Yas yas kılı bırak tak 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 tak. Yürü oğlum maşallah, yürü bakayım. Sok kuyruğunu ağzıma sok. Allah da belanızı versin. Sen niye yatıyorsun lan? Tamam lan kızma, yatıyorsan yat, ne yapayım ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. İmdat TV'nin bir çiftliği var. Çiftliğinde dedesi var. Allah belanı versin gerizekalı. Niye bağırır? Çiftliğinde İmdat TV'nin.
Bak milletin tavuğu yumurtluyor, sen yumurtlamıyorsun. Senin gibi tavuğun anasını. Sözümü kesme gerizekalı. Bravo bravo, sen bu kafayla devam et.
Tavukla kavga mı edilir dede, kafayı mı yedi?
Zaten zamanında tavuk yoktu kardeşim. Allah da belasını versin, böyle tavuk mu olur?
Tavuk ne yapmış olabilir? Tavuk da cevap veriyor. Tavuk da kafayı yemiş.
Bak geri zekalı tavuk, senin yumurtlaman lazım. Sen yumurtlamazsan biz aç kalırız. Ben de seninle...
Dede niye sövüyorsun dede?
Tavuk bana küfür ediyor.
Tavuk nasıl küfür edebilir? Allah'ım sen dedeme akıl fikir ver ya Rabbi.
Akşam seni kesip döner yapacağım.
Ay ay vallahi deli kaynıyor. Ağla, telefon çalıyor. Kim arıyor? Yengeniz arıyor arkadaşlar. Sevgilim arıyor. Efendim aşkım.
Ay günaydın bir tanem.
Günaydın aşkım, canım, balım.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım aşkım ya? Yatımda kahvaltı yapıyorum.
Ay senin yatın mı var?
Ne sandın aşkım? İstersen seni de alayım. Bugün bir yemek yiyelim.
Ay olur gerçekten, gelsene, çok özledim seni.
Olur bir tanem. İyi sen hazırlan. Hadi ben geliyorum.
Tamam canım.
Böyle tavuk olmaz olsun.
Ay o kim bir tanem?
Bir şey yok aşkım ya. Yoldan geçen bir deli. Hadi kapat aşkım, geliyorum.
Ay önce sen kapat.
Yok aşkım olur mu? Önce sen kapat ya.
Ay sen kapat.
Olmaz öyle aşkım. Önce sen kapat.
Sen kapat.
Sen kapat.
Ay sen kapat.
Yok bir de ben kapatayım.
Aşkım o kim be?
Bir şey yok aşkım, ben kapatayım. Hepimiz için hayırlısı olacak. Hadi görüşürüz. Dede sen ne yapıyorsun dede? Şurada kızla konuşuyor.
Sen zaten işin gücün karıyla kızla.
Ne yapayım dede, sevgilimle yemeğe çıkacağım.
Sevgilinle yemeğe çıkacağına dedenle çık. Geri zekalı hayırsız putperest.
Tövbe estağfurullah dede, seninle yemekte ne işin var? Biz neyle gideceğiz kızı almaya? Toros'la mı gideceğiz? Yat falan dedim. Gene bol keseden salladım arkadaşlar. Yok yatımda kahvaltı yapıyorum. Yok bilmem ne yapıyorum. Dede ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
2 tane yumurta ekmek geri zekalı, 10 tane yumurtlayacağım. Sözümü kesme lan saygısız.
Hala tavukla kavga ediyor. Kaç kardeşim kaç. Arkadaşlar hepiniz de hoş geldiniz. Şöyle kolonyamı da sıkayım. Biz kızı almaya neyle gideceğiz acaba? Şurada bir bakalım kardeşim. Köyde arabası olan falan varsa rica edelim de kızı alalım bari. Sevgilimle ilk tanıştığım videoyu izlemeyenler de sağ üstte karttan izleyebilirler. O ne lan öyle? Osman amca zabanen kalkmış araba temizliyor. Acaba bununla mı gitsek? Ama bu da olmaz ki, süt tankeriyle mi götüreceğiz kızı ya? Gerçi ilk videoda da Scania ile almıştık. Yani tırları falan seviyor.
Buralara da hep kuş sıçmış, Allah belasını versin.
Osman amca günaydın.
Ne günaydını yara.
Tövbe estağfurullah. Osman amca bugün gene çok yakışıklısın.
Gene ne isteyeceksin amına soktum.
Yok canım ne bir şey istemez ya, ben gerçekleri söylüyorum. Kamyonunu versen de ben kızın yanına gideceğim.
Oha amına koyayım, kamyon mu vereceğim?
Osman amca anlayış göster be. Kızı alacağım, yemeğe gideceğim.
Vay vay vay, vereyim mi evin anahtarını?
Evin anahtarını ne yapacağım ya?
Ne bileyim oğlum, girersin içeri seks seks oynarsınız.
Seksek mi kaldı ya?
Neyse geri zekalı, sen bu kafayla bir bok yiyemedin.
Allah Allah, ne alakası var, veriyor mu kamyonu?
Vereyim bari, Gönül ilişkilerin de bunlar belli.
Eyvallah Osman amca, cansın, gel öpeyim ya.
Yalan oğlum yalan.
Süt tankeriyle kızı yemeğe götürüyoruz ama seviyor ya herhalde, tır kamyon falan sorun olmaz. Şöyle bakalım güzel güzel maşallah. Hoş lan hoş. Aydın bismillahirrahmanirrahim. Kamyonumuza da çıktım. <coughs> Allah kahretsin. Osman amca ne yaptı? Osurdun mu? Böyle de bir kamyona osurulur mu ya? Şuna bak, kameralı aynaları falan var. İçi bayağı full. Her yer tuvalet kağıdı. Bu ne böyle? Burada karı kız falan var. İçerisi de çok değişik de neyse hayırlısı olsun. Şöyle vitesimiz boşta. Kontağımızı açalım. Camı da az indirelim de bir sesine bakalım. Aydın bismillah. Ey maşallah gürlüyor. Sevgilim buna bayılacak. Osman amca da çekildi mi arabanın önünden? Hala siliyor mu ne yapıyor onu da göremiyorum. Ben gene de şöyle bir geriye alayım arkadaşlar. Gel şöyle yavaş yavaş. Bizde de böyle kardeşim. Kızı kamyonla almaya gidiyoruz. Osman amca eyvallah sağ olasın. Hadi. Bu neymiş böyle ya? Bu da bizim sevgimiz. Süt tankeriyle sevgilimizi yemeğe bile çıkartabiliyoruz. Gürlüyor gürlüyor. Modifiyeli arkadaşlar. Önünde de ne yazıyor ya? Lojistik yazıyor. O ne öyle? Ay Osman amca yapacağın işe herhalde yanlış yazmış. Yaşlı adam sonuçta gözü görmüyor. Şu ışıklara bak. Biz kimsenin gecesine ışık olmaya gelmedik. Keyfimizde yanıyoruz. Gür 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 yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sesine kurban seni. Biliyorsunuz yengeniz Ankara'da oturuyor. Şuradan da Ankara istikametine doğru dönelim, görüyorsunuz. Çünkü bir kara gözlüye vurgunum Ankara. Yüreğim yara, bu bahtım kara. Yansın Ankara. Kükreye kükreye gidiyoruz. Yırtıl dedim kodumun arabası. <laughs> Bir değişik böyle. Ama çok tatlısın ya. Allah, telefon çalıyor. Efendim aşkım.
Ay bir tanem geliyor musun?
Geliyorum bir tanem, hem de jet gibi geliyorum.
Ay gel aşkım. Bugün de hava güneşli, çok güzel.
Güneşe gerek yok bir tanem. Gözlerindeki sıcaklık içimi ısıtıyor.
Bu aşk değil de ne? Bu aşk, bu aşk değil de ne? Ay canım aşkım benim.
Aşkım sana bir şiir okuyayım mı?
Ay oku bir tanem.
Hava serin, mevzu derin. En güzel yerin memelerin. Ne oldu lan? Kapattı lan. Ne güzel şiirdi, nesi vardı ya? Ana yüzüme kapattı. Dur bakayım be.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Allah Allah, nasıl ulaşılamıyor? Bir daha ara.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Aşkım ne yaptın? Engelledin beni ya. Alo.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Bağırma lan bana.
Ulaşılamıyor diyoruz yarrak, ne arayıp duruyor?
Lan senin gibi telesekreterin anası. Sokarım senin gibi telesekretere de, numarana da, aradığına da.
Vallahi sinir oldum ya. Lan bir şiir okuduk diye bu kadar da yapılmamalı. Dön lan sen de dön. Tatile gidiyor pezevenk. Nasıl gönlünü alacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şu okumasaydım ya. Ne yapalım, azıcık romantik olalım dedim. Olamadık. Aa lan arıyor lan. Vallahi arıyor. Ali aşkım niye yüzüme kapattın ya?
Ay şarjım bitti.
Aa öyle mi? Ben de çok korktum. Aşkım telefonunu şarj et. Ben yoldayım, geliyor.
Tamam bir tanem, öptüm.
Ben de öptüm. Oh be, neyse ki engellememiş. Allah Allah. Papatyalara söyle ya sevsin ya sevmesin. Geliyorum aşkım bir tanem, kaderim her şeyim. Arım balım peteğim, gülüm canım çiçeğim, dalam böbreğim sol cam. Ankara'ya da yaklaştık la kardeş la. Gitgide de böyle konuşmam kayıyor da biz elimiz boş gidiyoruz ya.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Bir verebileceğim kolonyam var, ananı yüzüme sıktım. Aa lan şurada çiçekçi biri var. Dur bakayım şuradan bir çiçek alırsak daha da güzel olacak.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Yak dörtlüyü. Şey imdatı. Vallahi iyi denk geldi. Hemen bir çiçek alalım. Tekrar arabanı. Dayı ne sövüyorsun? Geç git ya, çiçek almaya geldik. Buraya da kim bakıyor ya? Oo mis gibi çiçekler var burada. Allah Allah, buraya bakan yok mu?
Ben bakıyorum be.
O ne lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ablacım merhaba, burada mıydın? Kusura bakmayın göremedim. Ben bir sevgilime çiçek alacağım da bunlar da kornaya basıp duruyor. Trafiğin ağzına sıçtık ablacım, ben çiçek alacağım.
Nasıl bir şeye bakıyorsun lan?
Vallahi çiçek bakıyor, böyle güzel kokan bir şey bakıyor.
A few moments later.
Şöyle dörtlüyü de kapatalım. Kadın bana bunu sattı. Vallahi güzel ya. Bir dünyada para verdik ama sevgilim için değer. Şunun güzelliğine bak. Geliyorum bir tanem. Yolumuzda bayağı az kaldı. Aşkından yanam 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 kül ola. Ve mahallesine geldik. Havada aşk kokusu var.
Sola dönmeye hazırlanın.
Havada aşk kokusu. Neredeydi lan bunun evi? Bura değildi. Yanlış yola girdik. Devam ya. Aslan aman aman dayı nereye geliyor? Oo! Tersten geliyor lan. Ben ne bileyim tersini düzünü aşk gözümü kör etti. Dur ben sana bir yol vereyim. Al geri kardeşim. Burada da kaza yapmayan da sevgilimin mahallesinde rezil olmayalım. Çiçeğimiz de burada. Bunu bana çiçek diye sattı da bu değişik ağaç sattı bana ama. Umarım da beğenir arkadaşlar.
Sorun
İnşallah da buraydı. Ama buraydı ya. Şöyle şuraya yanaşalım. Daha kapıyı inmemiş. Oo, ben geldim aşkım.
Duygularınız.
Aşkım ben geldim.
A few moments later.
Ah şöyle aşkım benim, canım benim, rahat mısın orada? Ay rahatım. Oo süper süper, koş lan koş arkadaşlar, yengenizi aldım. Haydi bismillah. Aşkım baksana ne aldım, görüyor musun? Ay bana orman mı aldı? Evet aşkım sana orman aldım. Ay canım benim, ne gerek vardı? Olur mu bir tanem, sen iste ben sana ağaç bile alırım. Ay ağacı ne yapacağım be? Ne bileyim aşkım, yaparsın bir şeyler. Şöyle yavaştan çıkalım, imdatımıza salalım. Aşkım kamyon nasıl, güzel mi? Ay güzeldi, ne bileyim yani. Burada peçeteler falan, bunlar ne? Aşkım onlar bir şey değil ya. Osman amcanın kamyonu da bu. O da bayağı titiz bir amcamız, öyle şey yapıyor. Arkadaki kadın ki? Arkadaki kadın mı? Nerede lan kadın? Ha bu mu aşkım? Ay evet. O da Osman amcanın işleri herhalde, bilmiyorum. Ay ben mi güzelim yoksa o mu? Bakayım şöyle bir, onun da maşallah var. Ne diyorsan? Sen güzelsin tabii aşkım, o olur mu? Aşkım ben şöyle bir yapıştırayım. Arkadaşlar neredeyse boku yiyordum. Rahat mısın aşkım, bir sorun var mı? Ay rahatım. Sen beni yemeğe çıkartacağım deyince çok heyecanlandım. Çıkartırım tabii bir tane. Bu aradaki orman yüzünden seni tam göremiyorum ama olsun, senin için değer.
Şöyle bir yapışalım. Aşkım nasıl kükrüyor araba. Ay çok iyi. Ya ne sandın? Senin sevgilin kükretir bir tane. Bak görüyor musun? Oh çok iyi. Seni de kükreteyim mi yavru? Aşktan sevgiden anlamak lazım ya. Ben anlıyorum bir tanem, görüyorsun. Ay evet ya, önceki hiç anlamıyordu. Önceki kimdi bir tanem? Adı neydi? Oğuzhan ya, boş ver. Aa bizim Oğuzhan mı ya? Ben onun gibilerini cebimden çıkartırım. O kimmiş, o ne anlar aşktan sevgiden? Hayır yani bir tanem, sen bir kere gülsen dünyanın bütün çiçekleri kendinden sanır seni. Bir gözyaşı döksen yağmur utanır güzelliğinden. Öfkem bile kıskandırır çakan şimşekleri. Her halinle öyle güzelsin ki telefon çalıyor. Ay telefonun çalacağı yeri. Ay sakin ol aşkım. Sakinim, kim arıyor? Dur ya. Allah'ım yarabbim, tam romantik romantik. Dedem arıyor. Açmasam mı ya? Ay aç bir tane, belki bir şey olmuştur. Deme deme, açayım. Efendim dedeciğim.
Senin Allah belanı versin. Benim takma dişlerim nerede?
Dede masanın üstünde ya dede.
Lan nerede masanın üstünde? Ben bunu bulamıyorum.
Dede masanın üstünde takma dişini şimdi, Allah'ım yarabbim. Sorun yok bir tane. Ay olmasın ayol.
Ben senin kadar gibi herif görmedim.
Dede bağırma dede. <laughs> Onun da sana selamı, selamların selam, anasını selam.
Masanın ayakları sana girsin gerizekalı.
Ay aşkım ne diyor? Şey demiyor bir tane, şaka yapıyor. Dedem çok şakacıdır ne? <laughs>
Bak bize gibi gülüyor.
Dedeciğim kapatıyorum, hadi tünele giriyorum dedeciğim.
Kapatma lan.
Dede tünel bana giriyor. Kapat kapat ya, bu ne böyle ya? Ay aşkım deden de çok komikmiş. Ya ne demezsin, 7/24 güldürür bizi ya. Allah'ım yarabbim, aradığı yere. Ne diyordum bir tanem? Dedemin takma şey onu demiyordum. Aşk diyordum, sevgi diyordum. Hani Oğuzhan ne anlar sevgiden falan diyordum. Harbiden de öyle yani, anlamaz. Oğuzhan seni bir kere yemeğe çıkardı mı bir tanem? Bak ben çıkarıyorum. Sen de şimdi ne güzel yemeğimizi yiyeceğiz. Al bir tane. Ay bu ne? Yemek bir tanem. Ha gerçi sen de haklısın. Giderken yenmez. Şöyle güzel bir manzarayı çekeyim ben hayatım. Şöyle güzel bir manzarada sen de yemeğimizi yiyelim. Açıp mı vereyim bir tanem yoksa sen açar mısın? Ay şaka gibi. Ne şaka gibi bir tanem yani. Ne demişler? İki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Tabii tabii doğru tabii. Öyle yani aşkım, dur ben açayım şunu şöyle. Ya illa lüks mekanlara ihtiyacımız yok. Bir tanem sevdikten sonra, aşk olduktan sonra
Ya her yerde birlikte olabilir sonuç itibariyle.
şey yapmamak lazım yani, dünya fani, ölüm de ani. Bir kere versen ne olur ya? Ay aşkım bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor aşkım? Ha bu keki ben sana açtıydım. Kusura bakma, açardın. Aç şöyle ağzına deptireyim. Ay ne yapıyorsun? Bak ne güzel yemeğimizi yedik. Aşkımın ağzına da verdim değil mi aşkım? Evet. Ne oldu aşkım, bir moralin yok gibi ya. Ay yok bir şey. Var bir şey aşkım, ne oldu? Cevap da vermiyor ya. Nerede kusur işledik? Ağzına iyi sokmadın mı keki, ne oldu? Allah Allah, konuşmuyor. Yengeniz bana küstü arkadaşlar. Aşkım, aşkım. Yok tık yok. Aşkım. Ama konuş aşkım. Vallahi de konuşmuyor, sustu. İstanbul'a da geldik aşkımla, inşallah İstanbul'u gezeceğiz. Aşkım niye konuşmuyorsun? Ah aşkım ah. Güneş de yavaştan batıyor. Güneş batarken ardından tepelerin anasını Bütün teletabiler hala konuşmuyor. Aşkım. Ay ne olmuş biliyor musun? Ne olmuş bir tane? Sudenaz sevgilisiyle yemeğe gitmiş. Ha, benim aşkım buna mı üzüldü? Biz de gideriz. Ama onlar restoranda yemiş. Biz de yeriz aşkım. Hayırdır ya, yapıştır lan. Doğru, Berkecanların takıldığı mekana gidiyoruz. Benim aşkım buna mı üzülüyor ya? Bas lan bas. Aşkım şimdi seni öyle bir mekana götüreceğim ki hesabı ödemek için siktir. Şaka şaka, efsane bir yere götüreceğim de ben şu Berkecan'ı bir arasam iyi olacak. Nerede bizim Berkecan? Alo Berkecan.
Ay efendim moruk.
Berkecan yengenle şu an sizin kafeye gidiyoruz da bir şey yapsam be, beni bir görsen bir para falan atsan.
Oo moruk atayım tabii ya. <laughs>
Tamam Berkecan, fazla sapıtma, ağzına sıçacağım.
Ha moruk pompa ediyorsun.
Berkecan pompa falan değil Berkecan, kapat Berkecan, at hadi parayı at.
Ha moruk <laughs> inanmıyorum.
<laughs> Kapattım aşkım. Bu benim arkadaş ya Berkecan. Çok iyi bir çocuktur. Çok da haklıdır. Ay ne? İyidir yani, sen fazla şey yapma. Lan iyi hallettik. Şöyle yapışalım kafeye doğru.
A few moments later.
Nasıl aşkım, beğendin mi burayı? Çok güzel erkeğim. Allah aşkım, istediğini yiyebilirsin. Hepsini sipariş edebilirsin. Hepsi benden. Ay salak şey. Ne diyorsun lan? Gerizekalı. Hakaret etme, ağzına sıçarım. Ay aptal işko. Kes lan orospu. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Berkecan sağ olsun. Aşkım rahat mısın? Ay evet. Bayağı dünya yedi arkadaşlar. Yani ne kadar şey varsa sipariş etti. İyi ki Berkecan olmuş. Yoksa var ya beni burada yatırıp siker anca hesabı öderdik. Herkes de arabasıyla gelmiş. Tankerle geldik amına. Arkadaşlar çok yorucu bir gün geçirdik. Nihayet köye doğru yaklaşıyoruz. Aşkım şu an uyuyor. O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Niye öyle horluyor ya? Aşkım. Lan vampir mi lan o? Aşkım. Allah da belanı vermesin. Böyle horlayan kız mı olur? Neyse herhalde çok yoruldu. Ondan dolayı köyümüze de yavaştan giriyoruz. Yengeniz bu gece bizde kalacak. Zaten uyuyakaldı. Onu eve götüremiyorum. Lan inşallah dedem bir şey demez. De ev benim. Dedem bir şey diyeceğini sanmıyorum. Sonunda köyümüze geldik. Osman amcanın kamyonunu da şöyle çekelim de sabah veririz kardeşim. Aman aman aman, inekleri de ezmeyelim. Dedem vallahi beni vurur. Az gel şöyle. Dedem uyudu mu acaba diyeceğim. Uyumamış. Hala orada tavukla konuşuyor. Çek imdatı. Dede misafirimiz var dede. Ne misafir lan, kızı hamile bıraktı. Dede ne diyor? Allah belanı versin. Bağırma, içeride uyuyakaldı dede. Yatak açtı. İçeriye bari yatıralım. Bak büyük yumurtlayacaksın kardeş. Şu tavuğu da bir sal artık. Bu tavuk bu çocuğu. Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şu eve bir Allah tırmanayım da sevgilime yatak açayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat TV'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın. İm im im. Dat dat dat. İmdat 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 dat. Görüşürüz.